Taraftarın atmosferi hep beraber izleyeceğiz. Bakalım taraftarların görüşleri maç hakkında, Fenerbahçe hakkında nasıl olacak? Hep beraber başlıyoruz videoya. Merhabalar.
Merhaba.
Bugün Fe- Fenerbahçe Benfica maçı var. Maç ne olur sizce?
Ne diyorsun Burak?
Bence üç bir ya da iki bir kazanırız.
üç bir iki bir kazanırız diyorsun. Peki Fenerbahçe nasıl buluyorsun?
Bence iyi de. Benim en korktuğum oyuncu Kerem oynarsa Kerem olacak.
Kerem oynarsa ne olacak?
En korktuğum oyuncu o.
En korktuğun oyuncu o mu olacak yani? Peki Fenerbahçe transferleri nasıl? Fenerbahçe nasıl? Lige hazır mı?
Bence ligi hazır bir durumda. Tara- taraftarlar da bence bayağı sevdiler. Bence iyi transferler de yaptık.
Yaptık mı?
Evet yaptık.
Peki Ali Koç gitsin mi kalsın mı?
Bence gitsin.
Gitsin mi?
Gitsin.
Kim gelsin?
Bilmiyorum, birisi gelsin de Ali Koç'tan daha iyi.
Saadettin Saran gelsin.
Kim gelsin? O gitsin. Saadettin Saran var başkan adayı. Bir de Ali Koç var.
Gelir gel. Eğer iyi bir şey yaparsa o gelsin.
Diyorsun ki iyi başkanlık yapan kim varsa o gelsin diyorsun takım başına. Teşekkür ederiz. Başarılar. Sizi de alalım böyle. Fenerbahçe lige hazır mı? Şampiyonlar Ligi'nde e, performansı nasıl olur?
Yani lige hazır değiliz. Açıkça söylemek gerekirse Göztepe maçında bir hayal kırıklığına uğrattık. üç atacağımız maçta bir sıfıra bile razı olmaya duruma geldik. Onu alamadık. Beraberlikle ayrıldık.
Evet.
Allah kısmet ederse bugün skor veriyorum üç bir. İki tane Duran, bir tane de En-Nesyri atıyor.
E, peki transferler nasıl? Mesela lige hazır mı takım? E,
Geç kaldık. Geç kaldık. Kanatsız çıkıyoruz. Oğuz var, İrfan Can var. Oynatmıyoruz. Ümidimizi kestik. Kerem'den medet umuyoruz. Elimizde daha güzel oyuncular varken daha güzel olabilirdi. İnşallah. Bakalım. Hayırlısı.
turu geçer mi Fenerbahçe?
Tur bizde.
<laughs> Öyle mi?
Net. Net. Bugün buradayız. Haftaya kısmetse Portekiz'deyiz.
Peki seçim var gelecek ay. Sizce Ali Koç kalsın mı gitsin mi?
Biraz daha rekabet içine girdi. Bir iki sene daha bence değerlendirilebilir ama zaten Saran da gelirse olur.
İ- İyi olur mu diyorsun?
Bence olur. Bence olur.
Tamam, teşekkür, teşekkür ederiz.
Yakışır. Rica ederim.